Evet, Trabzonspor bu akşam Antalyaspor'u konuk edecek. Bordo Mavili ekip en az bir puan alması halinde 2021-2022 sezonunu şampiyon tamamlayacak. TV100 muhabiri Emre Timur tarihi akşama saatler kala son gelişmeleri Trabzon'dan bizler için aktaracak. Evet Emre, sendeyiz.
Evet, şu anda Şenol Güneş Spor Kompleksi Medikal Park Stadı'ndayız. Maçın başlamasına 3,5 saat kaldı. Bir önceki yayınımızı Trabzon'un Simge Meydanı'nda Atatürk Parkı'nda yapmıştık. Orada on binlerce taraftar toplanmıştı. Artık o taraftar yaklaşık 15 kilometre uzaklıktaki stada doğru yöneldiler. Burada da artık taraftar yoğunluğu oluşturdu. Tabii gişeler açıldı. Az evvel açıldı ve taraftarlar stada doğru girmeye başladılar. İşte görüyorsunuz, bir yandan meşaleler yakılıyor, bir yandan da tezahüratlar yapılıyor. Tabii burada çok büyük bir coşku var. 38 yıl aranın ardından bir şampiyonluk bekleniyor. Evet, şimdi tabii işte burada coşkuyu görüyoruz. Karadeniz ekibi söz konusu karşılaşmanın ardından tabii bir yandan da evet, hemen şöyle dönelim. İşte turnikeleri görüyorsunuz. Şimdi taraftar da içeriye doğru girmeye başladı artık. Tabii kalabalık, tekrarlayalım. Atatürk Parkı'ndan buraya doğru geliyorlar. Karşılaşma 20.30'da başlayacak ve hakem Atilla Karaoğlan yönetecek karşılaşmayı. Trabzonspor Antalyaspor karşısında bir puan alması durumunda şampiyonluğunu ilan edecek. Dakikalar geçtikçe de buradaki kalabalıkta, yoğunlukta artıyor diyelim ve şimdi tabii dün Trabzonspor taraftarına açık bir antrenman yapmıştı. Yaklaşık 19.000 taraftar katılmıştı o antrenmana. Tabii onun da getirdiği bir motivasyon var. Trabzon oyuncuları da şu an içeriye geldiler ve hazırlıklarını yapıyorlar diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.